Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürlüğü'nün düzenlediği Dünya Gıda Günü etkinliği üreticilerle tüketicileri bir araya getirdi. Daha iyi gıdalar ve daha iyi bir gelecek için el ele temasıyla gerçekleştirilen etkinliğin açış konuşmasını yapan Çanakkale Valisi Ömer Toraman, dünyada gıdaya erişimin giderek zorlaştığını söyledi.
Tarımsal üretim, hayvansal üretim kadim bir üretim şekli. İnsanlık var olduğundan bu yana süregelen bir üretim şekli. Dolayısıyla bütün teknolojik gelişmelere rağmen birinci derecede önemini muhafaza ediyor. Hatta yeri geliyor artık gıda stratejik bir ürün hüviyetine kavuşuyor.
Gıda israfına dikkat çeken Çanakkale İl Tarım ve Orman Müdürü Ergün Demirhan, güvenilir gıdanın kalesi Çanakkale imajını güçlendirmek için çalıştıklarını ifade etti.
Halkımızın sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşabilmeleri için gıda işletmelerine yönelik denetim, bilgilendirme, teknik destek ve eğitim faaliyetlerimizi aralıksız sürdürmekteyiz. 2025 yılında il ve ilçe müdürlüklerimizle beraber yaptığımız denetim sayısı 12.000 adedi aşmış durumdadır. Çünkü biliyoruz ki sağlıklı bir toplumun temeli sağlıklı ve güvenilir gıdaya ulaşmaktan geçer.
İl Müdürlüğü bahçesinde stand açan firmalar, yöresel lezzetlerden organik ürünlere, geleneksel gıdalardan yenilikçi tarım ürünlerine kadar zengin bir ürün yelpazesini katılımcılarla buluşturdu. Standları gezen Vali Toraman ve İl Müdürü Demirhan, üreticilerle sohbet etti, ürünler hakkında bilgi aldı.